Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz e, tavuk göğsü yapacağım. Yani böyle panelenmiş baharatlarla çok güzel bir tarif oluyor ve basit, pratiktir gerçekten. Evet, bir adet göğsüm var. Bunu güzelce bir doğruyorum. Şu şekilde damarından, ke- kemiklerinden arındıracağım. Bundan sonra keseceğim. Şu şekilde keseceğim. Şu zarları bir alayım. Şöyle. Hepsini böyle keseceğim. Ne çok ince olacak ne kalın böyle. Evet, etlerimi güzelce bir doğradım. Ben e, tavuğumu önceden bir güzelce yıkamıştım. Şimdi doğradım ama yıkamayacağım. Direkt kabımın içerisine boşaltıyorum. Üzerine iki adet yumurtamı, bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir fincan maden suyu sadedir. Bir kaşık nişasta, bir kaşık da mısır unu, iki kaşık da unumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kuru nane. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu. Bir tatlı kaşığı zerdeçal. Bir tatlı kaşığı karabiber. Dediğim gibi baharatı çok sevmiyorsanız azaltabilirsiniz. Üzerine göz kararı, damak zevkinize göre de tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da toz biberimiz. Bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Bunu tam tamına bir saat böyle dolabımızda bekleteceğiz. Yani dinlensin. Bu arada ben patateslerimi kızartacağım. Bunu güzelce bir harmanlıyoruz. Bu da çok güzel, lezzetli bir tariftir.
Bunun üstünü örteceğim. Bir saat dinlendireceğim. Evet, bu şekilde yeterli olacaktır. Evet. Şimdi bunun üstünü kapatıp dondurucuya, yani buzdolabında dinlendireceğim bir saat. Evet, tavuğum dolapta dinlenirken bu arada patateslerimi soydum ben. Onu güzel bir şekilde doğrayacağım. Böyle çok ince olmayacak şekilde patateslerimizi doğruyoruz. Siz yapacağınız yemeği kendi ailenize göre azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bütün patatesi bu şekilde doğrayacağım. Evet, patateslerimi doğradım. Üzerine göz kararı tuzumu serpiyorum. Ve bunu güzelce bir karıştırıyorum. Evet, yağımı tencereye aldım. Göz kararı yağım da kızardı. Görüyorsunuz. İçerisine patateslerimi koyacağım. Evet, patateslerim kızarsın. Evet, patateslerim güzelce bir kızardı. Yağını süzüyoruz böyle. Geri kalan patateslerimi de kızartacağım. Evet, tavuklarım bir saatte dolapta bekliyordu. Bu arada patateslerimi kızarttım. Burada e, dört kaşık yemek, şey dört kaşık unum var. Bu da mısır unumdur. Onu dört kaşık da mısır unu karıştıracağım. Yani tam dört kaşık oldu bu da. Bir yemek kaşığı dolusu da nişasta. Bunu güzelce bir harmanlıyoruz.
Evet, unumu, mısır ununu, nişastamı hepsini güzelce bir karıştırdım. Ondan sonra bu etlerimi güzelce bir ununa bulayacağım. Yani hepsini bu şekilde güzelce buladıktan sonra bunları kızartacağım. Elimle yapacağım çünkü çatalla zor oluyor. Güzelce paneledikten sonra. Evet, bütün tavuklarımı güzelce bir paneledim. Ve ben patates yağında kızartacağım. Siz istiyorsanız patatesi ayrı yağda, tavuklarınızı da ayrı yağda kızartabilirsiniz. Ama ben böyle yapmak istedim. Bütün tavuklarımızı böyle kızartıyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Evet, tavuklarım mis gibi oldu, görüyorsunuz. Gerçekten içi de pişiyor, yani içi çiğ kalmıyor. Siz bunu bir saat önce dolapta dinlendirseniz çok lezzetli oluyor. Evet, bütün tavuklarımı böyle kızartacağım. Evet, yemeğim pişti, mis gibi oldu. Servise geçiyorum. Evet, tavuklarınızı kızartırken çok fazla kurutmayın. Gayet de güzel oluyor. Görüyorsunuz. İçi mis gibi. Hiç de çiğ kalmıyor. Siz bunu bir saat önceden marine edin. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Allah hepinizden milyonlarca kez razı olsun. Afiyet olsun.